Herkese merhabalar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Gelin dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Gelinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Herkes biliyorsunuz arkadaşlar. Bana da birçok mesaj geliyor. Gelin dizisi hafta içi de yayınlansın, merak etmeyin. Önümüzdeki haftalarda umuyoruz ki arkadaşlar Gelin dizisi hafta içi de yayınlanır. Bakalım detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu durumlar çekimle ilgili. Tabii ki de çekimlerin daha fazla olmasına bağlı. Bu da senaristi ve yapımcıları, hatta oyuncuları dahi zorluyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de Gelin dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umuyoruz ki arkadaşlar Gelin dizisinde Hançer'in hayatına bir şey olmaz. Biliyorsunuz arkadaşlar, erkek evlat beklediğini açıklayan Hançer önümüzdeki bölümlerde Beyza tarafından adeta hedef alınacak. Bakalım Beyza emellerine ulaşabilecek mi? Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.